2026 için geri sayım başladı. Yeni yıla sınırları aşan bir eğlenceyle girmeye hazır mısın? Boray Tur'un 30 yıllık tecrübesiyle 10 yıldır efsaneleşen Batum Yılbaşı organizasyonları bu yıl çok daha büyüleyici. 2 gece 3 gün sürecek her şey dahil Batum turunda 5 yıldızlı Grand Bellagio Otel'de konaklayacak, yerli yabancı sınırsız içeceklerin keyfini çıkaracaksın. Ve yılın en özel gecesi. Yılbaşı gala programında 5 yıldızlı Royal Hotel Club Casino'da ünlü sanatçılarla 2 gece boyunca DJ performansları, oryantal ve dans gösterileriyle sabaha kadar süren bir şölen seni bekliyor. Her köşesi ayrı bir sahne gibi. Işıklar altında dans eden kalabalıklarla dolu bir gece. Tüm eğlenceler, kulüpler ve aktiviteler ücretsiz. İlk gün Trabzon'da denize sıfır kahvaltıyla başlıyor macera. Sınırdan geçip Batum'un enerjisine karışıyorsun. Her anı bir film sahnesi gibi. Bu yılbaşında unutulmaz hikayeye sen de katıl. Çünkü Batum'da en büyük ve en kaliteli organizasyonları her zaman Boray Tur yaptı.